TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine on numara bir video yapacağız arkadaşlar. Güncelleme yapacağız. Ne var ne yok kripto paralarda, emtiada, Borsa İstanbul'da, altında, gümüşte her şeyden size bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi hepsi, her şey yükselecek arkadaşlar. Bu saatten sonra benim için yükselişler başlamıştır. Ee, gerek teknik anlamda gerekse temel anlamda gerçekten yükselişlerin artık dün akşam itibariyle başladığını ben size söylemek istiyorum. Bununla ilgili de e, neden böyle düşünüyorum hemen hızlı bir şekilde onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Dün akşam e, Amerika'nın işte beş yüz baz puan faiz indiriminin yapmasıyla arkadaşlar e, mükemmel bir şekilde piyasaları canlandırdı. Şimdi önden yüklemeli bir beş yüz baz puan e, benim için e, ve piyasalar için gerçekten harika oldu. Hani insanlar böyle iki yüz elli baz puan falan filan bir artış bekliyordu ama son anda e, gerçekten insanları da şoke edecek şekliyle beş yüz baz puan faiz indirimiyle Amerika gerçekten düğmeye bastı. Artık bu saatten sonra benim için kripto paralarda, emtiada, e, Amerikan borsalarında vesaire diğer bütün borsalarda, bizim e, Türkiye borsasının da her ne kadar orayla alakası olmasa bile e, Türkiye borsasında, yani Borsa İstanbul'un da her şeyin ben bu saatten sonra e, yükselişinin başladığını ve başlayacağını inanıyor ve düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü neden? E, bu saatten sonra arkadaşlar artık insanlar e, paralarını faize yatırıp yüksek kazanç elde etmek yerine faizler düştüğü için artık riskli varlıklara para yatıracağından dolayı bu saatten sonra yükselişlerin artık e, başlayacağını hepimiz için e, söyleyebilirim. Ve de bununla ilgili arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, kripto paralarla ilgili gerçekten e, Bitcoin ve altcoin'ler bayağı bir manipüle edildi. Bayağı bir yıpratıldı. E, bütün piyasalar, Amerikan borsası, altın, gümüş, bit, e, Bitcoin, yani bunların hepsi e, gerçekten yükselirken kripto para borsasında e, Bitcoin'in yükselişini biraz ertelediler. Altcoin'leri bayağı bir ezdiler arkadaşlar. Yani e, Mega Boğa zaten e, başlamıştı. on beş bin beş yüz benim için e, Bitcoin'in e, görmüş olduğu en son dip noktaydı. Zaten oradan da bir gaza bastı. yetmiş yetmiş iki bin lira doğru da yukarıya bir boğa sezonu yaşattı arkadaşlar.
E, gerek shitcoin'ler ve e, yapay zeka coin'leriyle bu Mega Boğa'nın başlangıcını orada gördük. Bu saatten sonra e, ne olacak, nasıl olacak arkadaşlar, hemen size onlardan bahsedeyim. Bu saatten sonra gerçekten diğer e, yürümemiş altcoin'lerin bence boğasının başladığı gündür. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hala e, sepet yapmayan, yatırım yapmayan, kripto paralarla ilgili yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarımız eğer ki varsa arkadaşlar, e, şu anda tam zamanındasınız. Bununla ilgili araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Temel ve teknik anlamda bence gerçekten şu anda birbirine uyumlu bir şekilde piyasanın hareket ettiğini görüyorum. Bu saatten sonra da artık her şeyde yükselişlerin başladığını size söylemek istiyorum. Temel ve teknik birbiriyle uyuşuyor arkadaşlar. Birazdan da teknik anlamda destek direnç seviyelerini vereceğim. Hangisi e, ne durumda, ne olacak, nasıl olacak, nereden alacaksınız, nereden satacaksınız, bunları size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hala altcoin'lere yatırım yapmamış, altcoin almamış e, ve yapmayı düşünen arkadaşlarımız için YouTube kanalıma TİYOCU KRİPTO yazıyorsunuz, kanalımı buluyorsunuz arkadaşlar. Gelmişken de lütfen bir abone olup e, bir de beğeni yaparsanız sevinirim. Burada arama butonuna iki bin yirmi beş yazdığınız zaman arkadaşlar bakın burada Mega Boğa sepeti, sepeti hedef iki bin yirmi beş Haziran diyor burada. elli, yüz ve iki yüz x'lik vesaire bir video çekmiştim arkadaşlar. Burada Ee, yaklaşık elli tane falan coin vermiştim. Onların ben arka planda teknik anlamda bütün e, çalışmalarını yaptım. Orada satış hedef noktalarını da verdim arkadaşlar. İsterseniz bu videoyu izleyip siz de oradan kendinize sepet yapabilirsiniz. Tabii ki e, benim söylediğimle arkadaşlar hareket etmek istemeyebilirsiniz. Elbette ki siz de araştırmanızı lütfen yapınız. Zaten beni takip eden arkadaşlarım eğer ki varsa e, benim sizi kandırma gibi, dolandırma gibi bir sponsorlu bir içerik size e, aldırma gibi bir çabamın olmadığını, dürüst olduğumu e, görüyor ve göreceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir menfaat gütmeksizin bu boğa sezonunda eğer ki para kazanmak istiyorsanız benim kanalıma TİYOCU Kripto'yu takip etmeniz kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için tavsiye olunur arkadaşlar. Şimdi video çekemediğim zamanlarda da e, X kanalında yani Twitter'dan da arkadaşlar bakın size tüyolar veriyorum. Buralardan da işte destek direnç seviyeleri, e, Fibonacci seviyeleri, formasyonlar vesaire coin e, işte değerlendirmeler yapıyorum. İsterseniz burayı da takip edip kendi pozisyonlarınızı alıp paranızı kazanabilirsiniz. Elbette ki kendi araştırmanızı yapmak kaydıyla takdir sizin.
Şimdi Bitcoin ile hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman dün akşam e, haberin gelmesiyle gerçekten mükemmel yükselişler oldu arkadaşlar. Bakın buralarda ne oldu? elli yedi bin lira falan filan bir e, dump yaptılar. Oradan yukarıya çıkardılar. Bir manipüle ettiler arkadaşlar. Şu anda altmış üç bin iki yüz on dört sularında hayatına devam ediyor. E, benim için arkadaşlar Bitcoin'in altmış beş bin altı yüzün üzerinde en az dört saatlik ve günlük kapanış yapmasıyla artık yetmiş iki binlerin geleceğini size söylemek istiyorum. Hatta ve hatta şunu da söylemek istiyorum. Bu saatten sonra yetmiş iki binlerin kırılıp üstünde günlük ve haftalık kapanışların gelmesiyle benim için Bitcoin'de yüz bin dolar yolculuğunun başladığını size söylemiş olayım, bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer taraftan hemen size Ethereum'u da bir değerlendirmek istiyorum. Ethereum'a da baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum üç bin beş yüz kırk birli seviyelerden beri düşen trendini şu an itibariyle bakın e, düşeni kırmış. Retestini de yapmış arkadaşlar, artık yukarıya gideceğini bize gösteriyor. Bu birinci düşen trend, şu da ikinci düşen trend arkadaşlar. Burada e, benim için ilk düşen trendi kırdı. iki bin beş yüzün üzerinde, yani iki bin beş yüz doların üstünde kalmış olması itibariyle iki bin sekiz yüz on dokuza kadar e, önünün açık olduğunu size söylemek istiyorum. Burada iki bin sekiz yüz on dokuzun üstünde bir dört saatlik ve günlük kapanış yapmasıyla da üç bin kırklı seviyeleri kırıp geçecektir arkadaşlar. Zaten onun üstündeki kalışlar e, altcoin'lere de can verecektir. Artık dediğim gibi arkadaşlar Mega Boğa'nın ikinci Mega Boğa'nın fitili ateşlenmiş durumda. Bu saatten sonra e, bu bizim son beklediğimiz, son bekleyişimiz olacak arkadaşlar. Artık iki bin yirmi beş yılının e, sepet videomda Haziran ayı demiştim arkadaşlar. Gerek e, globaldeki işte finansal şirketlerin girmesi E T F nedeniyle, gerekse devletlerin de girmesiyle buradaki Haziran ayını artık revize edip iki bin yirmi beş Eylül Ekim ayına kadar da bir uzatma ve bir güncelleme yapmış olayım arkadaşlar. Benim için Mega Boğa artık o zaman bitmiş olacak. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben bu piyasaya girdiğimde hiç kimse benim gibi böyle dürüst, açık seçik konuşmuyordu. Hiç kimse bir şey bilmiyordu. Hiç kimse hedef vermiyor, veremiyordu. Adamların vermiş olduğu hedeflerde tutmuyordu. Şimdi burada size e, bütün samimiyetimle her şeyi söylüyorum arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. E, şu videolarım kısmında geçen e, bir video çekmiştim arkadaşlar. Paranızı dörde katlamak ister misin diye. Bu video hala geçerliliğini koruyor arkadaşlar. Hala oradaki vermiş olduğum seviyeler benim için geçerli. Ben de coinlerimi tutuyorum. dört x yapmadan, yani paramı dörde katlamadan çıkmayacağım. Bilginiz olsun. Orada e, Sun ekosisteminde bulunan Sun Pump'tan bir tane Suncat ve e, Sun Wukong diye bir coin almıştık. E, zaten Sun Wukong e, coin'ini de Elon Musk manipüle etmişti. Bir e, beş x yaptırdı arkadaşlar. Bir tweet attı. E, yalnız ben e, hani biraz kâra geçmiş olsa bile pozisyonumu kapatmadım. Çünkü benim hedefim daha da yukarılarda arkadaşlar. Orada vermiş olduğum Suncat coin'inin de e, gerçekten yüzde seksen oranında değil de yüzde yetmiş civarında bir kar elde etmişti. Ama ben yüzde seksen seksen beş kar almadan çıkmayacağım için e, o pozisyonu da oradan kapatmadım. Aşağıya düştü. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hala almış olduğumuz seviyenin üstünde karlı bir şekilde bekliyoruz. Dediğim gibi bu e, o videoda vermiş olduğum coinlere hedefine gelmeden parayı dörde katlamadan çıkmayacağım. Size de bunu söylemiş olayım. Bir güncelleme yapayım. Ya bu adam video çekiyor da anlatıyor anlatıyor ama gelin görün ki arkasında getirmiyor. E, bizi yarı yolda bırakıyor. Kendisine yapıyor, ne ediyor arka planda bize bir şey söylemiyor gibi lütfen algılamayın. Sıkı takip eden arkadaşlar gerçekten benim backtest yaparak gittiğimi görüyorlar arkadaşlar. Siz de öyle e, bana güvenin, öyle olduğunu bilin. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi arkadaşlar e, bu aşamada e, yorum da yapabilirsiniz, soru da sorabilirsiniz. Biz hepimiz bir ekibiz. Bu kanal sizin arkadaşlar. Bazı böyle lüzumsuz insanlar var. E, bazen yorum yapıyor, diyorlar ki ya hocam sen nasıl konuşuyorsun? Sesin kötü, şudur budur, konuşmayı bilmiyorsun falan filan gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle söyle, e, söylemek istiyorum. İnsanları sevmeyebilirsiniz. İnsanların konuşmasını sevmeyebilirsiniz. Anlattıklarını sevmeyebilirsiniz. Konuşma tarzını, hayatını sevmeyebilirsiniz. Ama burada önemli olan ana fikire ona odaklanıp para kazanmak arkadaşlar. Ben bu kanalı zaten ben para kazanıyorum da size faydası olsun diye açtım. Burada benim konuşmama, sese, şuna buna, tarzıma e, kulak asmadan verdiğim ana fikirlere odaklanıp para kazanmaya odaklanırsanız sizin için iyi olur arkadaşlar. Şimdi burada bu açıklamayı da yaptıktan sonra Bitcoin dominansıyla hayatımıza devam etmek istiyorum. Burada Bitcoin dominansının elli sekiz nokta elli yedi direncinde olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Ben o direnci de kırıp elli dokuz nokta yetmiş sekiz bir üst ve altmışlı seviyelere doğru, yani şu mor alan var ya arkadaşlar, tam şu kesişim noktası. Oraya kadar da bu dominansın çıkmasını, oradan da aşağıya doğru bir tepki alıp artık bakın size şunu göstermek istiyorum. Burada e, daralan e, bir yükselen kama var. Yani daralan bir e, kama var arkadaşlar. Bunun e, kırılımı ile gerçekten artık Mega boğanın ikinci dalgasını çatır çatır hissedeceğiz. Artık benim için on, yirmi, otuz, elli, yüz x'lerin başladığı gün, saat, dakika olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada bu yükselen kamanın, daralan kamanın kırılmasını dört gözle bekleyeceğim. O saatten sonra artık benim için soluksuz bir mega boğa başlamıştır. Siz de bu seviyeleri takip etmeniz menfaatinize olur arkadaşlar. Diğer taraftan hızlı bir şekilde hemen gümüşte hayatımıza devam ediyoruz. Gümüşe baktığımız zaman arkadaşlar gümüş şu anda ons bazında otuz birli seviyelerde hayatına devam ediyor. Bakın burada düşeni kırdığını bize gösterdi arkadaşlar. Hemen ben de size şuradan göstermiş olayım. Yani şöyle baktığımız zaman bakın tam şu seviyelere baktığımız zaman e, yani burada düşeni kırmış, retestini de yapmış. Artık bu saatten sonra ben yukarıya gideceğim diyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada e, T L bazındaki grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar ons bazında ben artık kırk dolar seviyelerine gidebileceğini, T L bazında da artık kırk T L'nin yolculuğunun başladığını size söylemek istiyorum. Bakın burada da şuradan baktığımız zaman bakın burada da arkadaşlar gerçekten artık düşeni kırmış, retestini de yapmış, yukarıya doğru gideceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Burada benim için e, burada bir boğa bayrağı bir e, görünümü var. Veyahut da tobo formasyonu e, görünümü var arkadaşlar. Onun seviyesi de benim için e, neresidir? Hemen size onu da söyleyeyim. Yani bu formasyon gereğince nereye gider? yüzde on dokuz diyor arkadaşlar. Şuradan da e, burada şuradan da yukarıya doğru yüzde on dokuz nereye gösteriyor? Evet, şu seviyeler. Yani benim dediğim gibi arkadaşlar burada kırklı seviyeleri e, bizi gösterecek. Yani kırk T L'ye ulaştığı zaman formasyon hedefine ulaşıyor. Artık gümüşte de hedefimize ulaşmış e, oluyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada zaten şöyle söyleyeyim. otuz üç nokta elli dokuz bizim için kritik bir e, direnç seviyesiydi. Orayı da kırıp günlük kapanışını yaptığını bize gösteriyor arkadaşlar. Bu saatten sonra ben gümüşte de dediğim gibi T L bazında e, kırk T L seviyesini bekleyeceğim. Onu da görmek istiyorum. Diğer taraftan altına da sizinle birlikte baktığımız zaman arkadaşlar burada altının da gerçekten soluksuz bir yükseliş trendinde olduğunu bakın bize gösteriyor. Hemen şuradan da şöyle çubuk çektiğimiz zaman buradan da yoluna, hayatına devam edeceğini bize gösteriyor. Burada e, iki bin sekiz yüz kırk altı T L direncini kırması ile arkadaşlar benim için üç bin T L seviyelerinin artık geleceğini görüyorum. Siz de ona göre eğer ki altın yatırımcısıysanız bu seviyeleri takip etmeniz menfaatinize olur. Altının ons bazına baktığımız zaman burada da yine T L grafiğinde olduğu gibi burada da arkadaşlar iki bin altı yüzlü seviyeler iki bin beş yüz seksen sekizde şu anda hayatına devam ediyor. iki bin beş yüz doksan dokuz iki bin altı yüzlü seviyelerin kırılması ve üstünde kalması ile artık burada da iki bin yedi yüz otuz dokuz ve iki bin sekiz yüz yirmi üçlü seviyelere doğru da hareketin gelebileceğini söylemek istiyorum. Diğer taraftan Borsa İstanbul'dan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Borsa İstanbul'da da baktığımızda bakın bu mor alanın ne kadar e, yani bizim için önemli olduğunu geçen videolarda bahsetmiştim. Şu anda da hala oranın çok güzel bir seviye olduğunu, bakın oraya iğne atıp tekrardan da düşen trendi, yani on bir bin iki yüzlü seviyelerden beri geçen gelen düşen trendin artık kırıldığını bize gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra Borsa İstanbul yatırımcısına da elbette güzel haberler vermek istiyorum. Ee, Borsa İstanbul'da da yükselişler benim için başladı arkadaşlar. Ben her ne kadar yatırım yapmasam da bu saatten sonra on bir binli seviyelere doğru hareketin gelebileceğini size söylemek istiyorum. Siz de eğer ki Borsa İstanbul'a yatırım yapmak istiyorsanız ama herhangi bir e, işte hisse senedine güvenemiyorsanız bence Borsa İstanbul'u yani BIST yüz endeksli fonları alıp on bir binli seviyelere gelip satmanız itibariyle paranızı kazanabilirsiniz. Peki yarın fonu aldınız, oraya sattınız, on bir binli seviyelere geldiğinde fondan kaç lira kar edeceğiz hocam derseniz de yüzde on iki nokta dokuz civarında bir para kazanacağınızı size söylemiş olayım, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güncelleme videomuz e, bu kadardı. Yani gidişimiz gerçekten çok güzel. Bir perşembe gününde bu videoyu çektik. E, haftalık açılış videomuz değildi. Haftalık kapanış videomuz değildi. Ben sadece sizin için bir güncelleme videosu çekmek istedim. Ne durumdayız, ne oluyor, nasıl oluyor piyasada sizi de haberdar etmek ve habersiz bırakmamak ve yalnız bırakmamak için bu videoyu çektim arkadaşlar. Takipte kalmanız kendi menfaatiniz için çok önemli. Ee, soru sormak, e, yorum yapmak isterseniz de bu videonun altına hepsini bekliyorum arkadaşlar. Kanala da abone değilseniz lütfen abone olunuz. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır.